Nasıl indirilir? İlk önce bir dinlemeniz lazım. Arkadaşlar, şimdi Google'iniz varsa Google'ye gidiyorsunuz. Ben buradan çok bir şey araştırdım. O yüzden bir şuradan bir şunları bir size. Şimdi buraya project. Ben project yazmıyorum ki. Project Mobile öyle yazıyoruz. Buraya Project Playtime Mobile Mulipur yazıyoruz. Mulipur. Mulipur. Gabijot yazıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Dur bir bakalım. Heyecan yok. Bu değil. Hepsine bakalım. Şu bak bu. Bunu indirip dur. Şurada W Project Playtime APK yazacağım. Buna tıklıyorsunuz. Ama beklemeniz lazım. Güzel reklam bu. Steam'de var. Bu Skins'te var. Skins'te var. Bu paralı. Ama çok güzel. Bu paralı mı arkadaşlar, yorumlara yazın. Şimdi Project Playtime ben yerine ileri tıklıyorum. Şimdi bir tane daha var ama onları indireceksiniz. Hepsi Kabajo Joy'dan gerçeği nasıl indirecek? Playtime. Bak şu, bak bu. Bunu indireceksiniz. Bu gerçeği bu. Yine tıklıyoruz. Şimdi bunun üçü nasıl indirilir? Üçünü de gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi Project Playtime 3 Gamejoy Gamejoy Gamelay yazıyoruz. Bak, Gamejoy yazmadık ki biz. Game Joy. Game Joy yazıyoruz. Game Joy. Game Joy yazdık. Buna tıklıyorsunuz.
Şimdi tamam, biz indiriliyor dosyamıza gerçeği. Biz gerçeğimizi tadımıza bakalım. Nerede yükleniyor? Bu gerçek olan arkadaşlar, haberiniz olsun. 200'de geliyor bu. Şimdi benim depolama hızlı bakmam lazım. Depolama bazen benim depolamanız çok fazla olduğunu, 100 olduğunu falan, 99, 98, 97 olduğunu hiç çalışmıyor. Şimdi gigabyte.
Kamikiller oynuyorum yine
Oyna. 82. Yeniden dosyalar. Büyük dosyalara geliyoruz. Şimdi indirilmiş herhalde. İndirildi arkadaşlar. Dosyalarıma tıklıyorum.
Ya mal.
Şu bu.
Allah Allah.
Dur, gerçek değilse başkasını da göstereceğim de. Çok yorgunum ya.
Ya mal çık şuradan.
Yanlış mı indirdik? Doğru mu indirdik? Hiçbir bilgim yok. Aç açık değil mi? Herhalde doğru. Doğru değil. Gerçek mi? Wow. Vay. Radyoyu bulduk. Yes. Bakın gerçek, ben size dedim. Nasıl ama? Açılıyor mu lan bu kapı? Açıl. Açılırsa yok derdim de. Gerek yok. Ya ben oynamak istiyorum. Kostüm var mı? Bir bok var ya. Şapka yok. Bari kostüm olsun oğlum ya. Play. De biz burada ne yapacağız? Geldik.
Lan sen geldin oğlum. O nereden geldi lan? Hagi Vagi nereden geldi oğlum? Bunları. Burası bir önemli bir yer mi? Gebereceğim mi lan ben burada? Ne? Bu Hagi Vagi. Öldü. İndirdik ya, haberiniz olsun. Oğlum bu Hagi Vagi nereden geliyor ya? Arkadaşlar indirdim, gördüğünüz gibi indirdim arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz.